Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Karkamış'ta terör saldırısına şehit olan vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum, saygıyla anıyorum. Türk milletine başsağlığı diliyorum. Şimdi buraya Polis Yüksekokulu Kanunu getirdik arkadaşlar. Zaten bu bir polis akademisi vardı. Kendiniz kapattınız Sayın Kemal Çelik, kendiniz açıyorsunuz yeniden. Şimdi o polis kolejinden yetişen müdürler, o polis akademisinden yetişen polis müdürleri, o tarihe geçmiş, Emniyet Genel Müdürlüğü yapmış, İçişleri Bakanlığı yapmış. O tarihi bitirdiniz, ta Osmanlı döneminden başlayan bir sistematiği bitirdiniz, ara verdiniz, şimdi yeniden kuruyorsunuz. Tabii siz o sistemin içinden gelmediğiniz için vali olarak bu son dönemde vali emniyet genel müdürleri ortaya çıktı. Siz de onlardan biri olduğunuz için polisin sorunlarını da bilmiyorsunuz. Polisle ilgili Polis Yüksekokulu Kanunu getiriyorsunuz ama içinde polisin sorununa dair hiçbir şey yok. Polisin ikinci şark problemi var. Polis feryat ediyor. Burada onunla ilgili hiçbir şey yok. Polis intihar ediyor. Polisin amir tahakkümü var. Mobbing var. Ağır çalışma koşulları var. Ağır mesai koşulları var. Angarya var. Bu kanunda, kanun teklifinde onunla ilgili bir şey yok. Polisin yıpranma payının, yıpranmasının emeklilik yaşından düşürülmesine ilişkin talebi var. Bugün bunda da onunla ilgili bir şey yok. Niye? Siz emniyet kökenli olmadığınız için, vali kökenli olduğunuz için polisin sorunlarına hiç eğilmemişsiniz. Bilmiyorsunuz polisin sorunlarını. Bakın, ben bir konudan bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bundan bir ay önce bir polis memuru meslektaşları tarafından akşam üzeri saat 7 civarında gözaltına alındı. Bu polis memurunun gözaltına alınmasının sebebi terör değil, hırsızlık değil, uyuşturucu değil, başka bir şey değil. Bu polis memurunun gözaltına alınmasının sebebi attığı bir tweet. Bir tweet atıyor ve o tweette eleştirel bir tweet, o tweetten dolayı gözaltına alınıyor. Ama çok ilginç bir şey var. O tweette ben hiçbir siyasinin yakınıyla ilgili, ailesiyle ilgili bir şey söylemek istemem. Ama İçişleri Bakanı'nın bir yakınının Balta Limanı polis evinde bir yıl aşkın süredir neden kaldığını, bir şehit çocuğu kalamazken, bir polis çocuğu kalamazken niye Süleyman Soylu'nun yakını bir yıldan 1,5 yıla yakın süre orada kaldığını soran bir tweet atıyor. Apar topar alıyorlar gözaltına. Amirler geliyor, işte müdürler geliyor sorgusuna. Orada ısrarla sordukları bir şey var. AK Partili milletvekili arkadaşlarım, siz dinleyin. Polis memuruna şunu soruyorlar. Diyorlar ki sen daha önce bir emniyet müdürünün yanında çalıştın İstanbul'da.
Bu işte onun ilgisi var mı? Kimden bahsediyorum arkadaşlar? Hali hazırda Emniyet Genel Müdür Yardımcısı olarak olan Mustafa Çalışkan'dan bahsediyorum. Polisi baskı altına alıyorlar. Onun aleyhine ifade versin. Nasıl bir irtibatın var? Ne iş yaptın? Mustafa Çalışkan'ın ismini söylüyorlar. Yani bir emniyet teşkilatı düşünün. İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, teşkilatın tamamı bir polis memurunu şu an hali hazırda görev alan ve işte Boğaz'da FETÖ hain darbesine karşı Boğaz Köprüsü'nde direnen bir polis memurunu, Emniyet Genel Müdür Yardımcısını töhmet altına bırakmaya çalışıyor. Arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Bir devletin içinde mevcut genel müdür yardımcısını ismini almak için o emniyet teşkilatı çaba sarf eder mi? O polis memuru kardeşimiz arkadaşlar sıradan bir polis değil. Lisans yapmış, yüksek lisans yapmış, doktora yapmış. O polis memurunu senelerdir bir kulübede nöbet tutturuyorlar. Öyle bir şey var. Ben ismini vermek istemiyorum ailesi bilmesin diye. Benim tanıdığım bir polis kardeşim temayüz etmiş, akıllı, birikimli bir polis. O polisten isim almaya çalışıyorlar. O da diyor ki Mustafa Çalışkan müdürümün bu konuyla hiçbir alakası yok. Ben bu tweet'i kendim attım, inandığım için attım. 7 gün tutuklu kalıyor. Bu mevzudan dolayı, sadece ifadesini alıp bırakılacak mevzudan dolayı 30 saat aç susuz bırakıyorlar o polis memurunu. Görevde açığa alıyorlar o polis memurunu. Böyle bir teşkilattan bahsediyoruz. Siz bu teşkilatın ne sorunlar yaşadığını bilmiyorsunuz ya da biliyorsunuz da bilmemezlikten geliyorsunuz. Bu teşkilatın, emniyet teşkilatının en büyük sorunu Süleyman Soylu sorunudur arkadaşlar. Süleyman Soylu sorunudur. Bakın, emniyet teşkilatını ikiye böldü. Eski polis, yeni polis diye. Emniyet teşkilatında atamalar, terfiler, tayinler tamamen hatırla, gönülle oluyor. Yani liyakate göre bir atama, tayin, terfi yok. Emniyet müdürü, Sayın Genel Başkanımızın koruma müdürü birinci sınıf emniyet müdürü olması lazım. Emniyet müdürü olmadı. Önceki de olmamıştı. Tamamen Soylu'nun keyfine göre ve bu az önce söylediğim Mustafa Çalışkan geçen yıl emniyet müdürleri atamasında şerh koymuş bir müdür. Onu da söyleyeyim. Yani siyasal olarak benimle aynı düşüncede olmayabilir. Bilmiyorum düşüncesini. Ben şuna bakarım. Görevini yaparken kamu hizmeti, ben devletin polisiyim diye mi yapıyor? Adil, eşit mi davranıyor yoksa keyfi mi davranıyor? Birilerinin adamı mı oluyor? Ben buna bakarım. Dolayısıyla şu anki Emniyet Genel Müdür Yardımcısının hakkını savunmakta bize düştü. Sadece emniyetin sorunu değildir Süleyman Soylu. Değerli arkadaşlar, Süleyman Soylu Türkiye'nin ulusal güvenlik sorunudur. Türkiye'nin.